Paraşüt entegrasyonu nasıl yapılır? Web sitenize paraşüt entegrasyonu sağlayarak tüm fatura sürecinizi otomatikleştirebilirsiniz. Bu işlem için öncelikle Zip Ticaret Yönetim Paneli'ne gidiyoruz. Sol menüden Entegrasyonlar, Muhasebe Entegrasyonları adımlarını takip ediyoruz. Listeden paraşütü bulup aktif ediyoruz. Aktifse görüntüle ile detayına gidiyoruz. Durum kısmını faturaları otomatikleştirmek için aktif edebiliyoruz. Durum kısmını aktif ettiğinizde direkt fatura kesilmez. Faturanın kesileceği süre ayarını veya faturanın otomatik manuel kesilmesi ayarını ekstra olarak yapabileceksiniz. Paraşüt müşteri temsilcisinden aldığımız bilgilerle ayarları doldurup kaydediyoruz. Paraşüt müşteri panelinde A P I bilgilerini göstermemekte olup bilgileri almak için müşteri temsilcisiyle iletişim kurulması gerekmektedir.
Çözüm Zip Ticaret'te.